Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. ve Ayça Ayşin Duran çiftinden yeni görüntüler geldi. Çiftten gelen sabah paylaşımlarını sizler için bir araya topladım. Abne Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Endişe benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.